Sayın Valim Yardımcısı, aziz misafirlerimiz, teşrifleriniz bu mübarek mekana büyük bir mana kattı. Öncelikli olarak hoş geldiniz demek istiyorum. Ertuğrul Gazi Hazretleri'nin medfun bulunduğu mekandayız. Burası bir türbe olmaktan ziyade, ecdat hatırası olmaktan ziyade bir milletin hafızasının, iradesinin ve ideallerinin doğduğu yer alması açısından son derece önemlidir. Nitekim Ertuğrul Gazi Hazretleri adaletin, cesaretin ve vakar bir liderliğin timsali olmuş, asırlarca dünyaya hükmedecek olan bir imparatorluğun mayasını burada yoğurmuştur. Dolayısıyla bu ziyaret bir mekan görmenin yanında köklerimizle buluşmak, kimliğimizi idrak etmek, aynı zamanda tarihin bizlere yüklemiş olduğu mesuliyeti hatırlamak açısından son derece değerlidir. Dolayısıyla siz değerli misafirlerimize tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Ertuğrul Gazi Hazretleri hepimizin malum olduğu üzere bin yüz yetmiş dokuz yılında doğmuş ve bin yüz seksen, bin iki yüz seksen bir yılında burada e, hayata gözlerini kapatmıştır. Ancak Osmanlı İmparatorluğu'nun neşvi nema bulduğu bu toprakları oğlu Osman Gazi'ye bırakacaktır. Ve bir cihan imparatorluğunu Osman Gazi de bu şekilde kuracaktır. Osman Gazi Hazretleri babasının ölümü sonrasında Ertuğrul Gazi Hazretlerini burada açık bir mezar olarak defnedecektir. Sonraki süreçte devletin en buhranlı dönemi olarak ifade ettiğimiz, aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu ünvanını alan Çelebi Mehmet zamanında burası türbeye çevrilecektir. Sonra yaklaşık üç yüz elli yıl kadar geçecek ve üzerinden bu tarih geçtikten sonra üçüncü Mustafa döneminde türbe yeniden yapılırcasına yeniden onarılacak, ancak ilk hali değişecektir. Son olarak da hem Ertuğrul Gazi Hazretleri'nin bulunmuş olduğu türbe, hem Bilecik'teki hem de Bilecik ve çevresindeki bütün Osmanlı yapılarının yeniden tadilattan geçmesi veyahut da bugüne ulaşmasında devlet mekan Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın çok büyük bir önemi vardır. Biliyorsunuz buranın yapımı ile ilgili sürekli olarak harcırahlarıyla ilgilenmiş, vakıf kurmuş ve dışarıda görmüş olduğunuz iki çeşmeyi yaptırmıştır. Ancak Sultan ikinci. Abdülhamit'in tahttan indirilmesinden sonra ne yazık ki Dünya Harbi meydana gelmiş ve Dünya Harbi sonrası da ülke toprakları Bildiğiniz üzere Osmanlı Devleti'nin kurulduğu yer olmasının yanında Bilecik toprakları aynı zamanda milli mücadelenin en önemli savaşları olarak ifade ettiğimiz birinci ve ikinci İnönü Muharebelerini görmek zorunda kalmıştır. Üç kez Yunan işgaline uğramıştır ve on üç ay işgal altında kalmıştır. Yunanlılar bu topraklardan giderken ne yazık ki insanlığa yakışmayan veyahut da insanlığın düşünemeyeceği zulümleri bu mekanda da yapmış. E, sandukayı yakıp yıkmış, mekanı tamamen e, silahlarla, kurşunlarla taramıştır. Müsaadeniz olursa buradaki restorasyon çalışmaları esnasında da zaten bu mekandaki kurşun izlerini bu şekilde bıraktık. Yine yan tarafta gözüm gösterebilirse pencerelerde de kurşun izleri hala canlılığını korumaktadır. Yine Osman yazısında yukarıdaki, Muhammed yazısında veyahut da Ali yazısında bütün her yerde kurşun izlerini aslında ibret olsun diye biz tarihe not düşmek adına e, bu şekilde bırakmayı uygun gördük. Arz ederim Sayın Valim.